Ali Demir ne yapıyorsun? Aa, oyuncaklarını mı saklıyorsun dedenin ayaklarının altına?
Atladı. Atına.
Aa, <laughs> sonra nasıl bulacaksın dedenin ayaklarının altından?
Atından.
Ay, turuncu arabasını da sakladı. Bak baban sana itfaiye arabası mı aldı akşam? Göstersene. Onu da sakladı, itfaiye arabasını da. Başka? İki tane böcek almış.
Öteki saatte.
Onlara böcek diyor Ali Demir. Onları da sakladı. İtfaiye arabasının merdiveni de sakladı. E dedenin ayaklarının altında kaldı onlar. Nasıl alacaksın onları oradan? Teker teker al bakalım. Önce hangi hangi oyuncağını alacaksın önce? Çıkar bakalım, onun adını söyle. Bu ne? İtfaiye arabası. Çıkardı. Nere? Heh, koltuğun altına mı sakladın dedeni? Hadi koltuğun altına sakla. Tamam, orada dursun.
Vum vum vum.
Orada dursun. E, oğlum ne ediysen? Haşi çocuk. Onu niye merdiveni takmıyorsun?
Madeni nerede?
Dedenin ayaklarının altına sakladın ya oyuncaklarını. Bul bakalım.
Madeni çakanın dedi çak dedi.
Heh. Ben takamam. Deden taksın. Dedesi takar mısın merdiveni? Görsün arkadaşlar da bakalım nasıl takıyorsun. Ay, merdiveni takıyorlar arkadaşlar. Bunu akşam babası aldı Ali Demir'e
Ben de tamir. Ben de
Ama sen,
itfaiye arabasını. Ya çok güzel almış. Hı, takabildin mi dedesi? Hayda. Aa, taktılar. Bak bu da böyle merdiveni. Göstersene itfaiye arabanı arkadaşlarına bak. Bak bak arkadaşlar nasıl güzel itfaiye arabası. Ay ben çok beğendim bunu. Baksanıza ya. Aa, gene kırıldı yavrucağın merdiveni.
dedi çak.
Bir daha tak dedesi. Ay biz bu itfaiye arabasını hep bozup bozup taktıracağız galiba.
Ben çakacağım. Ben çakacağım.
Heh. Dedem işte birazcık beli ağrıyor, yatıyor çocuklar. Kalkamıyor. Yattığı yerden yapıyor garibim. Heh. <laughs> Ama dedeni yorma.
ama sen durmadan bozuyorsun, çıkartıyorsun onu. Dikkat şey yap. Bir dakika dur.
Bak
Tamam.
Ben.
dedeni yormayalım başka, tamam mı anneanneciğim?
Buraya takıyoruz ama sen hemen
<laughs>
Ses derdi.
bozuyorsun.
Ne geldi?
Tamam hadi.
Ses derdi nene.
Nereden ses geldi oğlum? Galip'ten sesler mi duyuyorsun? Aa, <laughs> dedesi. <laughs> Dedesi sen takamıyor musun yoksa dedesi?
Ben çakacağım.
Ay tamam dedesi bırak. Bırak dedesi, ver Ali Demir'e. Ali Demir kendisi takıp çıkarsın.
Bir saatte kırıldı bu da bak.
Bak kırmışsın.
Kıymadı. Kıymadı.
Kırıldı, kırıldı dedi.
Tak. Bunu tak.
Taktık.
Kırılanı bile takman gerekiyor. Dedesi sen her şeyi yapabilirsin Ali Demir'in gözünde.
Ah, hadi bakalım.
Tamam. Ali anneciğim sen kendin oyna. Hadi bir tane. Heh. Heh. E, dedenin ayaklarının altında bir sürü oyuncakların kaldı. Onlar orada mı dursun? Bak. Bak dede. Bak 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 bak. <laughs> Aa gene koyuyor. Oğlum sen niye böyle yapıyorsun? Azıcık. <laughs> Niye dedenin ayaklarının altına koyuyorsun ama onları? <laughs> He?
Nerede nene?
Cennet annelerin ayakları altındadır ama oyuncaklar da dedenin ayakları altında mı?
Çekiyorum.
<laughs> Çok komik bir şey. Hani Tuğrul seni bu yatarken kanepeyi kaldıramaz diyordum. Bak çekiyor işte, al. Al. Benim Herkülüm sen kanepedeyken bile çeker.
Çekelim. Çek.
Görüyor musun bak.
Telebini çek anneanne.
Ha gayret anneannem.
Düzünü attım.
Benim gözlüğümü attın bir de sen oraya.
Telebini çek anneanne.
Neyimi çekeyim?
Telebini çek.
Kız ne diyor bu? Bazı laflarını anlamıyorum. Dekoder lazım.
Kanepeyi çek diyor, kanepeyi.
Ha kanepeyi bak dedene. Bak sen şu oyuncakları al şu <laughs> dedenin ayaklarının altından. Adamın beli ağrıyor. Aa kocacığımı sen ne kadar rahatsız ediyorsun. Ay al şu dedenin ayaklarının altından oyuncaklarını. Deden oynuyor bak. Artık bize kafayı yedirdiğin için biz bile oyuncaklarla oynamaya başladık.
Ben de oynuyorum.
<laughs> Hı.
Al.
Ah, bak dedenin belisi ağrıyor, belisi.
Dede oynadı.
Ah, günah bak dedeciğine. Anneciğim alır mısın bunları buradan? Çocuklar siz siz olun, sakın anneannelerinizin, dedelerinizin beli meli ağırdığında, uzandığında böyle rahatsız etmeyin Ali Demir gibi.
Dede oynadı. Çeneni oyna. Çeneni oyna dede.
Ali Demir daha iki yaşında olduğu için bilmiyor tabii.
Hadi çeneni oyna.
Dedesinin hasta olduğunu. İyi misin dedesi? Aa kalktı dedesi.
İyisin dedesi. İyisin.
Al bak.
Tamam. Heh, bak deden kendi attı en sonunda oyuncakları. O neymiş dedesi bakayım? Lamborghini. Oo, kavun içi arabanın adı Lamborghini olsun. Biz arabalara isimler de takıyoruz. Heh.
Hadi çek telebini.
Mesela Şimşek McQueen'i anneannesi Şimşek Fikret yaptı. Ne gerek var?
Telebini çek.
Yabancı isim takalım. Kendi Türk ismimiz varken Allah Allah, Fikret de güzel isim.
Anneanne telebini çek hadi. Telebini çek.
Ne ya çekeyim?
Telebini aç.
Bu klibi çek, klibi diyorum ya. Kanepeyi çekemem ben. Benim de deden gibi belim ağrır.
Telebini çek.
Hadi sen bir azıcık bir el salla, öpücük at sonra. Ama buraya bakarak Seda Sayan teyzen gibi kokulu. Oh. Ah.
Oo.